Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoya karşınızdayım. Okuduğum kitaptan ruh halimi anla oynuyoruz. Ya arkadaşlarınız herhangi bir kitap okuyordur. Ya da ne bileyim işte etrafınızda okuyan vardır ve yanına gitmeniz lazımdır ama o an bir durmanız gerekiyor mu? Bu kitaplardan belki anlarsınız. Bu arada anlık bir aklıma geldi. Böyle bir oyun var mı bilmiyorum ama yapasım geldi. Şimdi karşıdaki kişinin elinde bu varsa bir tık uzak durman gerek. Hani hangi sayfayı okuduğuna göre değişir. Gerçekten böyle erkeklerden nefret ediyorum, herkes yok olsun modunda da olabilir. Umut var, çiçekler, böcekler modunda da olabilir. Yani surat ifadesinden de biraz... Hepsini de surat ifadesinden anlarsın ona kalırsa. Ya bazen ben mimiklerimi çok koruyabiliyorum dışarıda ortam, herhangi bir ortamda, bir kütüphanede olabilir, sınıfta olabilir ya da bir otobüs, minibüs de olabilir. Öyle bir ortamda hani kaçmanız gerektiğini okuduğu sayfadan ya da şeyden değil de bilmiyorum, bunu okurken kaçın. Bunu okurken bir kaçın. Hele de erkekseniz. Hele de böyle güzel anları okumuyorsa bir kaçın derim. Çünkü hani bir erkeğe nefret arada bir geliyor. Toplumsal olaylardan bahseden ve kadının toplumda işte neler başına geldiğini birazcık gösteren bir kitap ve bir tık uzak durun derim erkekseniz. Bir tık hani biraz zaman verin kız arkadaşınıza ya da kankanıza, bir tık uzak durun derim. Bunu okuyorsa gergindir çünkü ne oluyor? Hani bu kadın bunu yaptı ama hani bunu da yapması gerekiyor. Kötü bir şey yaptı ama ona hak da veriyorum. Acaba ben kötü biri miyim diye düşünen gergin bir moddadır. Seninle tartışmak isteyebilir. Sana anlatmak isteyebilir. Yaklaş. Hani sana da anlat ama spoiler istemiyorum dersen yaklaşma. Spoiler verisi gelir. Bu kitapta delirir ve tüm ters köşeleri sana anlatmak isteyebilir diye düşünüyorum. Çok iyi ters köşeli kitaplardan. Bu arada konularını da merak ederseniz burada Rüzgar adında bir kızımız var ve mesajlar geliyor buna. Sapığın tekinden. Kız da hani kendini korumaya çalışıyor. Bunda da bir Hollywood yıldızımız var ve uzun uzun anlatmayayım ki konsepte aykırı olmasın. Kendisiyle hayat hikayesinin konuşulduğu bir röportaj yapıyor. Kitap olacak. Öyle diyeyim size. Ve yedi koca meselesi harika. Ters köşelerle dolu tatlışlıktan uzak bir kitap. Bülbül. Yani mutluysanız o arkadaşınızın yanına yaklaşmayın. Büyük ihtimal birazdan ağlayarak sana sarılabilir. Savaş kitabı. Rusya'nın ve aşırı soğuk hissettiren bir kitap. Büyük ihtimal arkadaşın yanına bir battaniyeyle falan gitsen iyi olabilir. Hangi ayda olduğunuz önemli değil. Üşüyerek okuyordur büyük ihtimal bunu. Çünkü çok hissettirilerek yazılmış. Ve hani ağlayası vardır. Yanına git, ağlamasına bir sakinleştir, kendine gelsin. Bir de kitabın sonunu bitirmişse büyük ihtimal bir salya sümük ağlayacağı için mendile ihtiyaç duyacak.
Bu kitabı okuyan bir arkadaşın hani henüz ortalardaysa çok mutlu biridir. Bunu söyleyeyim. Ve gerçekten dramatik unsurlarının yüksek olduğunu söylüyorum size. Kitabın ortalarını geçtikten sonra bir ara, hele ki bazı karakterlere çok alışmışsa salya sümük ağlayacak. Ben bir 45 dakika falan ağlamış olabilirim orayı okurken. Ve hani mendiller falan işe yaramayacak. Bütün bir kazağınızı falan ona feda etmeniz lazım. Omzunuzda ağlasın, çığlıklar atsın, bir müzik falan açın ona, kulaklık falan götürün. Hani kendi halinde kalmak isteyecek biri olabilir. Sonra Yaralasar. Bunu okuyan arkadaşınız. Uzaktan bir izleyin, deli değil o. Bir an sinirlenip, bir an kahkahalar atıp, bir an gözleri dolup, bir yandan da böyle vişne suyu muydu kız? Öyle bir şey istiyorsa gidip ona meyve suyu alın. Vişne suyuydu diye hatırlıyorum. Gidip ona vişne suyu alın. Ben vişne suyundan nefret ederim. Onun sevip sevmediğine bir bakın. Bazı kitapları okurken canınız bazı şeyleri çekebilir. Benim Allah'tan çekmedi çünkü sevmiyorum. Sonra Varislerin Oyunu. Kaçın. <laughs> Şaka şaka, kaçmayın. Yani arkadaşınız bir konulardan bahsettik. Bunların konusunu söylemedim. Bunda da ne var biliyor musunuz? Bu zaten dediğim gibi savaştı. Savaşta iki kız kardeşi okuyorduk. Bu fantastik bir kitabın, bir serinin ikinci kitabı ve işte kan nakli gerçekleşiyor bazı hastalara ve onların artık insanlıktan çıktığı fark ediliyor. Bunlar için de avcılar oluşturuyor. Ana karakterimiz de avcı. Yaralasar'da da bir yetimhanede 30 tane kişi damgalanıyor yarasa damgasıyla ve sonra da bunlar teker teker öldürülmeye başlıyor. Ama ana karakterimiz bir manyak. Hani bazen sizi ağlatabilir, bazen güldürebilir, bazen sinir krizine sokabilir. Bu detayı vereyim. Bunun da konusu nasıl söylesem size, Iritel adında bir kızımız var ve birinin yerine geçip prenseslerin olduğu yere gidiyor ve prensesler ve prenslerin bunların da gittiği yer bir okul, varislerin hepsinin gittiği bir okul, eğitim görüyorlar, böyle diyeyim. Şimdi arkadaşınızın yanına giderken hani bir şeylerin arayışında olduğunu fark edin. Yani kılıçla falan oynuyorsa korkmayın çünkü böyle kılıçlarla falan böyle bir arkadaşınızın delirme modu açılmıştır. Kendi katil zannediyor da olabilir, prenses zannediyor da olabilir, savaşçı zannediyor da olabilir. Orada bir kılıçlarla falan oynuyorsa korkmayın. Yani delirmedi, sadece kendini çok kaptırmıştır. Beyaz Leke, distopik bir evren. 2027 yılında geçiyor. Eftelya adındaki bir kızımız var ve babası hapiste. Neden hapiste? Krallık karşıtıysanız hapse girersiniz. Ve arkadaşınıza sakın sarma ve makarna götürmeyin demiyorum. Götürün. Ağlayarak sizi evden kovar.
Şaka şaka. Yani bir sarma ve makarna muhabbeti geçecek büyük ihtimal. Canınız ya çok çekecek ya da çok zırlayacaksınız. O yüzden peynirli makarna ve sarma diyorum. Götürüp götürmemek sana kalmış. Ve hani büyük ihtimal bazı yerlerde kahkaha atıp bazı yerlerde ağlayacak ve siz psikolojisinin bozulduğunu düşüneceksiniz. Evet, bozuldu. Bu kitaptan sonra artık eskisi gibi olmayacak arkadaşınız ya da sevgiliniz ya da anneniz ya da kızınız. Üzücü. Sizin için çok üzüldüm. Ve bu kitabın ortalarındaysa arkadaşınız büyük ihtimal böyle bir sinir silsilesi içinde. Birilerini sevip sevmediği hakkında bir fikri yok. Kitabın sonlarına gelmişse ve gerçekten bazı şeyleri mantık çerçevesinde bakabiliyorsa, hani böyle el sıkmanın o bad boy değil de hani kötü bir şey olduğunun farkındaysa kitabı bir yere fırlatası vardır ve size sinirliyse sakın yaklaşmayın, bu kafa kırar. Kırar. Söyleyeyim size. Yani bir korkun derim. Şu son kısmı okumadım. Ana karakterimiz kızın bileğini sıktı diye. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani burada da bir savaşı okuyoruz. Bronz atlı bu. Kız bu Rusya'da mı geçiyordu yoksa? Hayır, Tatyana ve Alexander'dı. Neyse, bu da bir savaş kitabı. Yani arkadaşınız büyük ihtimal her ruh haline girmiştir. Savaştan daha çok hani ilişkileri okuyoruz ama büyük ihtimal birilerine çok sövüyordur. Sövülmek istemiyorsanız aranız bozukken gitmeyin yana. Evet. O zaman umarım videomu beğenmişsinizdir. Ne tarz kitapların ruh halini size çekmemi isterseniz onu söyleyebilirsiniz. Bir yudum daha alalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Siz bu kitapları hangi ruh halinde okudunuz? Bay bay, görüşürüz.